Herkese merhabalar.
Merhaba. Çok heyecanlıyım.
<laughs> İlk kez bir otelden değil Airbnb evinden size açıyoruz kameralarımızı.
Kapılarımızı.
Şimdi geldik, valizlerimizi bıraktık. Şu anda işte geldik, yerleştik. Birazdan çıkacağız. Harika bir ev tutmuşuz. Bunun linkini mutlaka aşağıya bırakacağız. Eğer merak edenler olursa.
Kesin. Yani ilk defa bir otele girince, ya otel değil ev. Vav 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 oldu. Yatağımız burada. Sadece yatak. İçeri girdik. Direkt buradan yatağımıza çıkılıyor. Burası böyle halı flex kaplı.
Şu arkadaki kapı tuvaletimiz.
Sonra burası tuvalet, hemen altı zaten. Mutfağımızı göster aşkım.
Gayet yeterli.
Mutfağımız.
Ve mutfak. Ve mutfakta DeLonghi'nin Nespresso makinesi de var. Bir...
Böyle şeyler koymuş.
Dedi ki bunlar sizin afiyet olsun.
Şurası mutfağımızın oturma alanı.
Evet, yemek yiyeceğiz burada.
Tertemiz ev. İçeri bir girdik, sıcacık.
Evet.
Çünkü şu havalandırma çalışıyormuş, klima çalışıyormuş.
Aynı zamanda klimada yirmi iki dereceye ayarla. Bu da sanırım şofben tarzı bir şey. Her şey var evde ya. Yani üç dört gün kalmak için ihtiyacınız olan her şey var burada.
İnanılmaz. Evet, yani çamaşır makinesi, şurada buzdolabı var. Sağ olsun bize su ve kola bırakmış.
Evet, kola önemli. Kolayla zaten kalbim net kazandı benim.
Buraların her yeri dolap. Banyomuz yumuş yumuş.
Böyle perdeli.
Otel kadar temizleyebiliriz yani bence.
Evet.
Ben çok beğendim. Uğur da çok beğendi.
O zaman biz birazdan yola yani çıkacağız yani.
Şimdi
Evden çıkacağız.
hazırlanıp şey yapalım.
Evet. Hadi görüşürüz.
Çok acıktık. Hadi bye.
Bye. Ve dayanamadık. Yine bir McDonald's turu yaptık önce.
Dayanamadık. Hemen yerleştik. Çıktık hemen.
Hmm.
Çok acıktığımız için McDonald's'a geldik. Burada McDonald's'ta şey var. Şöyle bol otlu.
Oha, domates soğan da varmış içinde.
Aynen.
Tavuklu.
Uğur'un yediği baconlu, peynirli. Şimdi bunları yiyeceğiz. Sonra bir şehir turu yani. Şu anda zaten saat dört, dört buçuk olduğu için.
Öyle boş gezeceğiz bugün.
Aynı hava böyle karanlık. Zaten kasvetli bir şehire benziyor. Şöyle bir etrafta ne var ne yok. Sonra listemdeki yerlere gideceğiz. Hmm.
Çok mu güzel?
Sosu çok güzel.
Oha. Ben de deneyeceğim. Hadi görüşürüz.
Ay, neredeydik ya?
Neredeydik? Vallahi adını bilmiyoruz. Bunların hepsinin adını yazarız. Şu an bir meydandayız. Burada hatta heykel maalesef. Göremedik heykeli.
Şöyle göremez.
Tadilatta.
Kapatmışlar üstünü. Şu an
Şimdi ilk günümüzün içindeyiz hala. Az önce Mac yedik.
<laughs> yani bizim için bir gelenek diyebiliriz.
Güzeldi. Farklı tatlar. <clears throat> Aynen. Ondan sonra şimdi böyle yürüdük. İstiklal Caddesi gibi bir yerde.
Çünkü bir Türk her zaman gittiği şehirde o şehrin İstiklal Caddesi'ni bulur.
<laughs> Muhtemelen bir daha gelmeyiz.
Biz de bulduk.
Daha böyle tarihi yerlere gideriz.
Ne demek? Tiger'a gitmeyecek misin bir daha?
Ha, oraya gideceğim.
Tiger var, gelecek yani, biliyorum.
Tabii tabii.
Şu anda da güzel bir meydandayız aslında. Bayağı büyük. Şöyle bir meydan. Mağazaların olduğu ve tarihi kafe Gerbeaud'un önünde.
Yer muydu? Ha.
Yani ben Gerbeaud olduğunu düşünüyorum.
Şöyle gelsene.
Tatlılarını yiyeceğiz çünkü tatlı vaktimiz geldi.
Evet, kesinlikle.
Tatlı vakti geldi bu kızın.
Evet.
Bu kızın.
Gerbo'nun nesi meşhurdu? Şimdi birazdan göstereceğim. Unuttum hepsini.
Evet, ben de unuttum. Ama gelmişken gireceğiz. Eğer yer varsa bir sıkıntı yok.
Evet mesela yani bugün biraz spontane gelişecek. Aslında ger Gerbo Gerbo.
Gerbeaud.
Neyse.
Ha.
Ee, listemdeydi. Zaten yüzyılı aşkın pastaneler serisinde yer alıyor burası.
Evet.
Bugün şimdi böyle yürürken denk geldik. O yüzden hemen gireceğiz.
Evet, şimdi girelim. Bakalım. Beğenirsek haber veririz size.
Zaten biraz çay evi gibi.
Ama tarihi.
Tea room. Evet. Hadi girelim.
Hadi biz giriyoruz. Evet. Cafe Gerbeaud.
Gerbo'nun içine girdik. Galiba bizim tipimizi beğenmediler ve bizi biraz beklettiler.
Evet, şu iç tarafta boş masa vardı arkada. Şu an garsonlardan gözükmüyor. Oraya almadılar bizi.
Aynen. E, olabilir. Yani burası biraz şey böyle elit bir yer çünkü. High salonu.
Sıçayım elitine. Hiç.
Bir...
Yok bipleme bipleme.
Öyle ama ya Allah Allah. Güzel bir şey yani.
Gayet herkes günlük giyinip gelmiş. Kimse de giyim kuşamına dikkat etmiyor.
Ha, belki ayırıyorlardır bilmiyorum bu arada.
Aman.
Eşortmanlar şu tarafa.
Şov şov. Neyse.
Neyse biraz kalabalık. Şimdi Gerbo'nun meşhur kahvesi. Gerbo kahve.
Evet.
Bu da Gerbo dilimi.
Evet.
Şöyle kat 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 kat. Neyse şunu bir tadalım da şimdi.
Sen tat bakayım. Beğenmedim ben.
Benlik değil bu.
Ben de benlik olduğundan şüpheliyim bu arada.
Yani şöyle böyle yumuş yumuş bir kek alıyorsun tadını. Çikolatayı da alıyorsun ama ortadaki marmelat
Şeftali.
bir boğdu beni ama sonra geçti galiba. Neyse yiyeceğiz. Çünkü take away alınca bin beş yüz forint ise oturunca üç bin beş yüz forint.
Evet, öyle bir sorun var. Bunu yiyeyim mi ben?
O yüzden beğenmek zorundasın ye. Oo, ne kadar acı. Güzel ama. Yani şu tatlının da iyi geldi şu.
İyi. Tekrardan tarihi Gerbo, Gerbo değil. Gerbo'da tatlımızı yedik, pek beğenmedik. Kahvemizi içtik, pek beğenmedik.
Önemli lezzetlerini deneyelim dedik oturunca.
Evet.
Yarın da şimdi fiyatlar bir tık pahalı. Yani oturunca üç bin beş yüz forint.
Evet. Forint.
Take away alınca daha uygun tabii. O yüzden biz take away alacağız.
Şimdi İşimiz bitti. Yürüyoruz. Bu görmüş olduğunuz köprü şu an karanlık olduğu için çok göremiyorsunuz. Ama bu köprü chain meşhur zincir köprü.
Ha, burası mı?
Evet, zincir köprünün önündeyiz şu an.
O kadar soğuk ki. Çok soğuk. Eldiven, şapka. Yarın atkı matkı.
Evet.
Termal montlarımızı da giydik.
Yani şu an mesela aa,
Ana hayır.
köprünün kaldırım yani yaya yürüme kısımlarında tamamen çalışma var.
Allah kahretmesin ya.
Bu çok kötü oldu. Yani yine de burada bir yürüseydik iyiydi.
Neyse.
Şu an parlamento binasına doğru yürüyoruz.
Biraz anladım.
Parlamento binasının orada görüşürüz. Bye. Evet, şu anda parlamento binasının önüne geldik. Bayağı haşmetli bir bina yalnız. Gökçe sadece önünden gördüğümüz kadar sanıyormuş.
Aa, ne bileyim daha böyle minik hani.
Aslında hani Macaristan'ın muhtemelen en haşmetli binasının önündeyiz oysa ki.
Bayağı güzelmiş bu arada.
Evet, çok güzel bina. Kesinlikle gelip görülmesi gereken binalardan. Bu gece görüntüsü çok güzel ışıklandırmışlar.
Zaten yani böyle tarihi yani İstanbul'da da mesela Topkapı'yı falan böyle sarı ışıklarla yansıtılınca tarihi yerler kötü gözükmez yani.
Güzel. Güzel. Her daim aynı. Çok yakında olduğumuz için o kadar belli olmuyor. Yarın şu karşı taraftan uzaktan çektiğimizde daha iyi anlayacaksınız ne kadar görkemli bir bina olduğunu.
Şimdi bu nasıl yenir? O çok güzel kokuyor bu arada.
Evet.
Nasıl yenecek ya bu?
Aşkım koparta koparta yiyeceksin.
Ben öyle yemem.
Isır o zaman. Nasıl, beğendin mi? İçi fıstık, dışı tarçın.
Çok iyi.
Benimki de burada. Dışı ceviz, içi Nutella. Yemek çok zor bir şey yiyorum şu anda.
Bunu take away alıp yiyemezdik ya bence.
Evet.
Zor yani.
Millet muhtemelen servisini alıp koparta koparta yiyor.
Ben öyle koparamam. Ben kruvasan da kopararak yemem yani.
Ne bakıyorsun? Hapşırık krizine gir.
Hep kadınlar bekletir. Şimdi sen bekletiyorsun.
Benim bekletmemin sebebi belli. Ben uyuyorum.
<laughs> Ay bir şey diyeceğim. Uğur dişlerini fırçalarken hapşurdu. <laughs>
Hapşırık krizim tuttu çünkü.
İkinci günden günaydın.
Günaydın. İlk günümüz yine bir Uğur Gökçeoksay klasiği olarak aç kalarak bitti.
<laughs> Çok aç kalmadık aslında da.
Evet ama yani şöyle yemek yemedik, öyle söyleyelim.
Bek.
Karnımızı doyuramadık tam anlamıyla. Çünkü çok sinir bozucu bir şey yaşandı. Buraya gelen, yemek yemek isteyen herkesin gideceği ilk yer karavan kapalıymış Mart ayına kadar.
Evet ya.
Yani bize denk geldi. Kapalıymış, yapacak bir şey yok. Sonra
Ha, bu arada karavan ve street food e, mantığında bir alan.
evet.
İşte orada hani bu Macarların işte sokak yemeklerinin olduğu
Evet, Macarların bütün sokak yemeklerinin birleştiği, çok uzaklaşmasam mı yanımdan?
park.
Zor oluyor taşımak.
Bizim aslında dekin olduğu yer gibi böyle küçük bir yer. Dek büyük de orası da. Eski gibi.
Yine gidiyorsun.
Heh.
Kameraya konuş.
Neyse o street food yerine gidemedik ama oradaki lezzetleri ayrı ayrı yerlerde biz deneyeceğiz tabii ki.
Deneyeceğiz tabii ki de.
Mesela şey daha denemedik. Kürtőskalács mıydı?
Onu denedik işte.
Ha, onu denedik.
O dün yediğimiz Kürtőskalács'tı.
Şeyi denemedik. Bu pişiden yapılan langoşu daha denemedik.
Evet, onu daha deneyemedik. Yani dün biraz e, Budapeşte'nin mini bir keşfini yaptık.
Evet.
Biraz yürüdük.
Nerede ne var, nerede ne yok.
Kendimizi yorduk, alıştırma yaptık. Şimdi geziyoruz. Kahvaltımızı ettik. Böyle Macar kahvaltısı ettik. Biraz beklettiler bizi ama şeymiş, soğansız menemen yedik. Daha doğrusu domatessiz menemen yedik.
<laughs>
Sadece yumurtayı biberi karıştırmıyorlar. Biberin üstüne yumurta koyuyorlar.
Aşkım görselini de koy.
Burası öyle. Koyacağım tabii ki.
Hı. Aslında güzel bu arada. Onu ben evde yaparım.
Macar sosisi kesinlikle lezzetli.
Of çok iyi.
Biz çok beğendik.
Evet.
Şimdi de yürüyoruz.
Şimdi
Hem dedik biraz yediklerimizi eritelim. Hem de ikinci günün programını yaptık. Birkaç tarihi yerle, turistik bölgeyle başlayacağız. Ufak ufak yürüye yürüye, geze geze.
bugün Margaret Adası'na gideceğiz.
Hem yiyeceğiz, hem yiyeceğiz hem gezeceğiz kısacası.
Evet, Margaret Adası'na gideceğiz. Yolumuzun üstünde Strudel yiyeceğiz.
Ha, evet.
Kahve içeceğiz. Kahve noktaları var.
Ha.
Nereye gidiyoruz onu söyle de bitirelim şu kısmı.
Kahramanlar Meydanı'na gidiyoruz.
Kahramanlar.
Meydanı. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için, bu unutulmaz. Neyse, birazdan Kahramanlar Meydanı'nda görüşürüz.
Çok soğuk, çok kuru.
Merhabalar tekrardan. Şu an Macaristan'ın e, Kahramanlar Meydanı'na geldik. Burası Macaristan tarihindeki önemli insanların olduğu yer. Özellikle şu benim şu an sağımda olan taraf tamamen e, Macar tarihinde önemli yer kaplayan insanlar. Solumda da aslında burasının yapımı Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na denk geldiği için Avusturya tarihinin önemli hükümdarlarının heykelleri varmış ama İkinci Dünya Savaşı'nda burası yıkıldıktan sonra o heykellerin yerine yine Macar tarihinde önemli olan başka yedi karakterin heykelini dikmişler. Ortada da e, Millennium Monument olarak geçiyor.
Milen heykeli Macaristan'ın e, Hristiyanlığı kabul edilişini Hristiyanlığı kabul edilişini sembolize ediyor.
Evet, ben çok beğendim.
Güzel bir meydan.
Ya evet, hava da çok şansımıza güzel zaten. Şurası şeye gidiyor, nehre doğru giden yol. Tam Şanzelize gibi upuzun bir yol. Bir de şu taraf var. Bunlar kahramanları anlattım. Bir de şurayı merak ettik, o tarafa doğru gittik.
Evet.
Oraya girmedik de şurada bir köprü var. Oraya doğru gittik. Orada da kocaman bir buz pisti var. Bugün pazar günü olduğu için insanlar tabii çoluk çocuk, ana baba <laughs> oraya gitmiş.
<laughs>
Güzel ama yani ben beğendim. Yani kocaman. O kadar büyük bir buz pisti görmemiştim canlı olarak.
O zaman devam edelim.
Şimdi tatlı yeme ihtiyacım var.
Bakacağız yol üstünde bulursak.
Bulacağız.
Terör Müzesi'ne doğru gidiyoruz şu an.
Evet hadi.
Abi.
Ay, yoruldum. <laughs>
Ben de çok yoruldum. Çok yürüdük. Gerçi çok yürümedik. Koca bir yani Bağdat Caddesi gibi bir caddeye geçtik aslında.
Ay siz iki üç katı bence bu arada. Demin bahsettiğim o kahramanlar meydanındaydık ya. Orada hani ne dedim, dönme dolap var aa falan filan.
Evet, dümdüz iniyoruz şu an oradan.
Oraya yürüdük, yürüyoruz. Yolumuzun üstünde terör müzesi, akabinde de e, opera binası.
Opera binası vardı. İkisine de girmedik. Aslında opera binasına girdik.
Girmedik.
Onun böyle ücretsiz gezilen bir kısmı var. Ama bilet kişi başı üç yüz elli T L'ye denk geldiği için girmemeye karar verdik.
Giriş kısmı yani. Ha. Bu arada şey, dünyanın en görkemli üçüncü opera binasıymış.
Yani dışından görkemlidir diye düşündük. Dışından çektik biraz.
Sanmıyorum ama neyse.
Sonra terör müzesine girmeme sebebimiz de ben onu hep İkinci Dünya Savaşı ile alakalı sanıyordum. Oraya gittiğimde anladım ki faşist rejimde yaşanan sıkıntılarla alakalı bir müzeymiş. Öyle olduğu için ondan da vazgeçtik. Şimdi bir şeyler atıştıracağız.
Bir de bugün pazar ya, her yer kalabalık.
Evet.
Yani şey böyle ziyaret edilebilecek yerler kalabalık.
Evet. Şimdi bir şeyler atıştıracağız. E, tatlı falan yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Zaten onları görürsünüz şimdi. Ondan sonra da San Stefan Bazilikası'nı gezmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Ve görüşürüz.
Orada görüşürüz. Bence bu strudel falan değil o elmalı olan. Bu tam bambaşka.
Zaten bu baklava hamurundan yapılıyormuş hayatım. Aslında Türklerden aldıkları baklava hamurunu ki biraz kendilerine benzetmişler. Biz peynirli aldık biraz daha hani karnımızı doyursun.
Bu sanki lor peyniri ve vişne varmış gibi içinde.
Evet.
Hmm. Baklava hamuru falan değil ya.
Gibi işte ince bir hamur ya.
Alakası yok ama.
Öyle mi?
Lor peyniri gerçekten güzel ama evet.
Güzel peki? Aramaz. Bir tane de komple peynirli aldık ya.
Ya içi çok güzel.
Evet, içleri dolu dolu bu arada.
Bu, biz bunu, bu çeşidini aldık. Bu sadece peynirli, keşke almasaydık.
Düz peynirli.
Çünkü şunun da şu daha güzel kurudur muhtemelen. Bu bir iki tane aldık.
Lahana öyle verdi.
Aa, bir de lahanalı aldık.
Onu neden aldığını hala bilmiyorum. Umarım beğenirsin.
Şimdi Uğur tatsın.
Soğuk ve yağlı zaten.
Hmm.
Ne düşünüyorsun?
Yani
Pazar sabahları kahvaltıda tercih edilir.
börek gibi düşün.
<laughs> Yanına bir çay olacaktı bunun. Üf.
Bunu sana ayırıyorum.
Teşekkür ederim.
Tekrardan merhabalar.
Neredeyiz?
Margaret Adası'ndayız. Geldik. Merak ediyorduk buraya. Margaret Adası'na da gelelim dedik. Çünkü kiliseye girecektik. Kilisede çok sıra vardı.
Hafta sonu ya bir de bugün.
Evet, bugün pazar olduğu için bayağı kuyruk vardı. Kilise pazartesi günü de açık. Hatta Fisherman's Bastion dedikleri yer de pazartesi günü açık.
Orası tam arkamızda kaldı zaten.
Evet, şu an tam arkamızda kalıyor. O yüzden dedik ki yani biraz yürüyelim.
Şu an
Pazar günü Macarların ne yaptığına bakalım dedik. Gelip Margaret Adası'nda koşuyorlarmış.
<laughs>
Biz de o yüzden bunu görmüş olduk.
Evet, Margaret Adası güzel. Yani sosyalleşebilir, sosyalleşebilecekleri alan anladığım kadarıyla.
Evet.
Termal havuz var. Neydi?
Atletizm stadyumu var.
Heh, aynen.
Yani stadyum var. Bayağı tribünlü tribünlü stadyum koymuşlar adanın içine.
Tabii. Yazın mesela burası coşuyordur yani. Bayağı yeşillik bir alan çünkü.
Evet. Yazın geldiğinizde mesela burada piknik yapabilirsiniz. Eğer öyle bir sevdanız varsa.
Evet, bence de. Yürüdük bu, bu arada T nereden yani buraya. Şimdi buradan tekrar biz başındayız Margaret Adası'nın.
Evet.
Sonuna kadar gidemeyiz çünkü burası altı kilometrelik bir parkura sahip aynen.
Parkura sahip. Yani muhtemelen öbür ucuna gitmemiz üç kilometre sürüyor.
<laughs> Ayaklarım buna dayanmaz.
Kesinlikle öyle. Ee, buradan vlogumuzun ilk kısmının sonuna geldik. Burayı bitirelim diye düşündük. Margaret Adası son. İlk vlogumuzun sonuna geldik Budapeşte'deki. Kanalımıza abone olmayı, fikirlerinizi bizimle yorumlarda paylaşmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.
Evet. Ve
Sürçülisan ettiysek affola. İkinci videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
bye bye.
Bay bay.